Herkese yeniden merhaba. Bu videoda yeni bir üniteye başlıyoruz ve ünitemiz sindirim sistemi. İlk olarak burada size sindirim sistemi organlarını anlatacağım. Diğer konular diğer videolarda olacaktır. Şimdi başlayalım. Sindirim dediğimiz şey aslında canlıların kullandığı kompleks organik maddelerin enzim ve su aracılığıyla daha küçük parçalara ayrılması süreci. Ama aslında yapmış olduğum bu sindirim tanımı birazdan anlatacağım kimyasal sindirimin tanımı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada kastettiğim sindirim aslında bir molekülün daha küçük parçalara ayrılması olarak da düşünülebilir. Ama burada önemli olan şudur. Parçalanma sonucu oluşan moleküller o büyük molekülün gene aynı özelliğinde olmalıdır. Yani karbonhidrat ise eğer parçalanan, oluşan küçük parçalarda karbonhidrat olmalıdır. Yağ ise parçalanan küçük parçalarda yağlı bir şey olmalıdır. Yani glikoz molekülünün oksijenli solunumla parçalanması sonucu oluşan karbondioksit ve su molekülleri asla sindirim sonucu oluşmuş moleküller değil. Bunlar solunum sonucu oluşmuşlardır. Çünkü bunlar tek başlarına glikoz dediğimiz karbonhidratın özelliğini göstermezler. O yüzden en önemli ayrımı da bu olmuş olacak. Canlılar neden sindirim yaparlar? Çünkü canlıların hücresel solunum yapması gerekir. Ve hücresel solunumun yapılabilmesi için de büyük bir molekülün olabilecek en küçük sindirilmiş hale ulaşması gerekir. Ancak ondan sonra hücresel solunum aşaması başlayabilir. Şimdi gelelim sindirim çeşitlerine. Biz besinleri iki farklı şekilde sindirebiliyoruz. Birincisi besinlerin parçalama şekillerine göre, bir diğeri ise sindirimin gerçekleştiği yere göre. Yani bu şekilde iki farklı sindirimden bahsedebiliriz. Besinleri parçalama şekline baktığımız zaman, ki bu bizim bu konuda göreceklerimiz olacak aslında, mekanik sindirim ve kimyasal sindirimdir. Mekanik sindirim tamamen besini daha ufak hale getirmektir. Örneğin büyük bir ekmeği dilimlemek mekanik sindirimmiş gibi düşünülebilir. Vücudumda bu nasıl yapılıyor? Dişlerle yapılıyor, yani çiğneme olayları. Kasların kasılıp gevşemesi, ki bu harekete peristaltik hareket diyeceğiz. Kasların kasılıp gevşemesiyle oluşan bu hareketin oluşturduğu güçle besinlerin parçalanması ve çok önemli, daha sonra ayrıntılı değineceğim zaten, safranın aktivitesi. Safrayı genelde sorularda kimyasal sindirim olarak karşınıza çıkarmaya çalışacaklar. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. Safra içerisinde enzim olmadığı için bu bir fiziksel ya da diğer ismiyle mekanik sindirimdir. Kimyasal sindirim ise aslında konunun en başında verdiğim tanım. Yani bir organik maddenin su ve enzim yardımıyla en küçük parçalarına kadar ayrışması olayı.
Sindirim sistemimiz besinleri önce fiziksel sindirecek, ardından kimyasal sindirimini yaparak sindirimi sonlandıracak. Bir de canlılara genel olarak baktığımda sindirimin gerçekleştiği yere göre iki farklı sindirim görürüz. Bu sindirim hücrenin içinde de olabilir, hücrenin dışında da. Sindirim sistemimiz hücrenin dışında sindirim yapar. Hücre içi sindirim ise endositoz dediğimiz olayla hücre içine alınan besinlerin lizozom organeli aktivitesiyle sindirilmesi olayıdır. Bu bizim sindirim sistemimizde çok fazla görülen bir olay değil. Tabii ki az da olsa olabiliyor ama çok fazla görülmüyor. Bunun en güzel örneğini bağışıklık hücrelerimiz yapar. Vücudumuza girmiş olan mikroorganizmaları bu yöntemle parçalayarak vücudumuzdan onların kurtarılması sağlanmış olur. Hücre dışı sindirim ise tamamen sindirim sisteminin yoğunlukla yaptığı sindirimdir. Organlar hücre dışına, yani o bulundukları organın boşluğuna enzimlerini boşaltacaklar ve orada bulunan besinlerle enzimler bir araya gelip besinin parçalanması sağlanmış olacak. Şimdi geldim insanda sindirim sistemi organları nelerdir? Öncelikle bir temel organlar var, bir de yardımcı organlar var. Temel organları bu videoda anlatacağım ve bunlar ağız, yutak, yemek borusu, mide, bağırsaklar ve anüstür. Anüsü bağırsakların içine de dahil edebilirsiniz. Çok bir şey değişmez. Yardımcılar ise daha sonraki videoda olacak ama karaciğer, pankreas ve tükürük bezi olmak üzere üç tane olacak. Şimdi ilk olarak sindirim sisteminin temel organlarıyla başlıyoruz ve ilk konumuz ağız. Ağız sindirimin başladığı ilk organdır. Hem sindirim sistemimizin başlangıcıdır hem de ilk kez sindirimin yapıldığı yerdir. Burada ağız, dil, diş ve tükürük bezinin yardımıyla sindirim işlemini gerçekleştirir. Ağzımızın içerisinde bulunan enzimler tükürük bezinden gelir ve bu enzimlerin çalışabileceği bir pH aralığı vardır ve bu pH aralığı nötrdür. Eğer ki ağzımızın pH'ı bozulursa o zaman buradaki enzimler görevini yerine getiremez. Ağzımızın içerisinde hem fiziksel sindirim hem de kimyasal sindirim yapılır. Fiziksel sindirimi dişlerimiz yapıyor ve bunu çiğnemeyle gerçekleştiriyorlar. Kimyasal sindirimi ise tükürük bezinden salgılanan enzimler gerçekleştiriyor. Ve burada sadece karbonhidratların kimyasal sindirimi yapılabiliyor. Yani yağların ya da proteinlerin bir kimyasal sindirimi olmuyor. Ve sağlıklı yetişkin bir insana baktığımız zaman ağzında üç tip diş görüyoruz. Bunlar kesici dişler, köpek dişleri ve azı dişler. Şurada da göreceğiz. Kesici dişler önlerde bulunuyor. Köpekler hemen onun iki yanında bulunuyor.
Azılar ise arkada kalan gerileri. Bunlardan bazıları küçük olduğu için küçük azı, bazıları ise büyük olduğu için büyük azı olmuş oluyor. Ve toplamda sağlıklı bir insanda otuz iki tane diş olmuş olacak. Çiğneme dediğimiz olay fiziksel sindirimin gerçekleşmesini sağlar demiştik. Bu çiğneme hem bizim kontrolümüzde hem de otomatik olan bir şeydir. Çiğnemenin başlangıcı bilinçlidir. O yüzden başlangıcını uç beyin ya da diğer ismiyle beyin kabuğu kontrol eder. Ama devamı omurilik soğanının kontrolündedir ve bu bir reflekstir. Farkında olmadan çiğnemeye devam etmeye başlarız. Ağzımıza dökülen tükürük ise tükürük bezi dediğimiz toplamda altı tane, yani üç çift olan bezden salgılanır. Tükürük bezinin içeriğinde mineraller, mukus ve en önemlisi amilaz adını verdiğimiz bir enzim bulunur. İşte bu amilaz karbonhidratların parçalanmasını sağlayacaktır. Geldik bir diğer organa, yutak. Yutak ağzımızı yemek borusuna bağlayan bir kısımdır. Yutak sadece ağzı yemek borusuna bağlamaz. Yutak aynı zamanda gözlerin, kulağın, burnun, ağzın, soluk borusu ve yemek borusu, aslında bütün bu bölgelerin bir kesiştiği noktadır. O yüzden burayı bir kavşak noktası gibi düşünebilirsiniz. Yutak bölgesi yutmayı sağlayacak bir yapıya sahiptir ve burası çok önemlidir çünkü eğer ki yemek yerken bir anda konuşursak yutak ayarlama yapamaz ve yediğimiz besin soluk borusuna kaçar. O zaman da boğulma tehlikesi yaşamış oluruz. Eğer ki soluk borumuza gitmesi gereken hava yemek borusuna giderse o zaman da hıçkırık ortaya çıkar. Dolayısıyla yutak yaptığı ayarlamalarla soluk borusu ve yemek borusu arasında senkronizasyon sağlayacaktır. Bir diğeri yemek borusu, diğer ismiyle özofagus. Bu arada yutağın da diğer ismi farinks. Örneğin faranjit adını verdiğimiz hastalık yutak iltihabı olarak karşımıza çıkar. Yemek borusu ise yutaktan gelen besinlerin mideye iletimini sağlayan ince uzun bir yaklaşık yirmi yirmi beş santimetre uzunluğunda bir borudur. Yapısının başlangıç kısmında çizgili kaslar vardır. Bu çizgili kasların başlangıç kısmında bulunması yutmanın kısmen bizim kontrolümüzde olduğunun da göstergesidir. Ama devamı tamamen düz kaslardan oluşmuştur. Yani artık şuraya gelmiş olan bir besinin gidişini kontrol etmemiz mümkün değildir. Yutak sadece besinin peristaltik hareket dediğimiz hareketlerle aşağıya doğru iletimini sağlıyor. Bu peristaltik hareket ise ritmik bir şekilde kasılıp gevşeme hareketidir ve böylelikle besini aşağıya doğru, mideye doğru indirecek. Burada bahsettiğimiz peristaltik hareket yemek borusunun başından başlayacak ve sindirim sisteminin en sonuna kadar devam edecek. Yani peristaltik hareket buradaki düz kasların ritmik bir şekilde kasılıp gevşemesiyle olup en sona kadar devam edecek. Böylelikle kanal içindeki tüm besinler, tüm maddeler iletilebilecek. Eğer ki bu peristaltik hareket ters yöne, yani ağıza doğru olursa o zaman da bu olaya kusma adını veriyoruz. Ve yemek borusu hiçbir şekilde fiziksel ya da kimyasal fark etmeksizin hiçbir sindirim olayını gerçekleştiremez. Geldik sindirim sisteminin yapısına. Tabii ki mideyle devam edeceğiz ama her organda yapıyı tek tek anlatmamak için toparlayıp tek bir seferde enine kesit yapısından bahsedeceğim. Sindirim sisteminin enine kesitine baktığımız zaman en iç tabakada mukoza tabakası da denilen bir epitel dokunun olduğu bir tabaka bulunur. Burası mukus adını verdiğimiz bir madde salgılar ve bu mukus sindirim kanalının kendisini koruması için çok önemlidir. Şöyle düşünün. Yediğiniz besinler karbonhidrat, yağ ve proteinlerden oluşuyor ağırlıkla. Ve biz de aslında ağırlıkla karbonhidrat, yağ ve proteinden oluşuyoruz. Dolayısıyla yediğiniz besini parçalayabilen bir organ kendisini de parçalayabilecek güçtedir. O yüzden işte mukus bu parçalamaya engel olmak için mutlaka vardır. Aynı zamanda burada bulunan tabakada mukus dışında organın çeşidine bağlı farklı enzimsel ya da farklı salgılar da üretilebilir. Orta tabakada düz kaslar bulunur ve bunlar kasılıp gevşeme hareketi yaparak peristaltik hareketi oluşturur. Böylelikle içeriğindeki besin hem iletilir hem de fiziksel sindirim gerçekleştirilir. En dışta ise bir bağ doku vardır. Organın bir bütün halde kalmasını sağlar. Karın bölgesindeki bütün organların dışında periton zarı bulunur. Ama periton zarı göğüs bölgesindeki organların dışında bulunmaz. Göğüs bölgesindeki sindirim organı ise yemek borusu olduğuna göre yemek borusunun dış tabakasında bağ doku vardır ama bağ dokunun üzerindeki periton yoktur. Çünkü periton zarı karın zarı demektir. Bulmacalarda falan da çıkar. Göğüs bölgesi karın olmadığına göre periton zarının da orada işi yok. Şimdi geldim mideye. Mide yemek borusundan sonraki sindirim kanalının oluşturduğu bölgedir. Burası J şeklinde bir organdır. Hem hormon üretme hem de enzim üretme özelliğine sahiptir. Dolayısıyla bir karma bez olarak karşımıza çıkar. Bu ünitede hem endokrin hem de egzokrin salgısını zaten ayrıntılı olarak göreceğiz. Şimdi yapısına geri geldiğimiz zaman midenin yemek borusuyla bağlandığı bölgeye kardiya adını veriyoruz. on iki parmak bağırsağıyla bağlandığı bölgeye ise pilor adını veriyoruz. Kardiya ve pilor bölgesinde kapakçıklar bulunuyor. Kardiya içerideki besinin yemek borusuna, Pilor ise içerideki besinin on iki parmak bağırsağına kontrolsüz bir şekilde gitmesine engel oluyor. Zaten içeriğinin yemek borusuna hiç gitmemesi gerekir. İçeriğindeki maddelerin ince bağırsağa ise kontrollü bir şekilde gitmesi gerekiyor. İşte bunu buradaki kapakçıklar sağlıyor. Midemiz hem fiziksel hem de kimyasal sindirim yapan bir organdır. Fiziksel sindirimi yapısındaki kaslarla yapar. Yapısındaki düz kaslar çeşitli şekillerde, enine, boyuna gibi çeşitli şekillerde yerleşmiştir. Bu da mideye değişik hareket imkanı sağlayarak besinlerin çok daha rahat bir şekilde parçalanması sağlanır. Kimyasal sindirimi ise en içteki epitel dokunun ürettiği mide öz suyu sağlar. Mide öz suyunda sadece protein kimyasal sindiriminin yapılmasına izin verilir. Yağların ve karbonhidratların kimyasal sindirimi mide içerisinde olmayacaktır. Midenin ürettiği hormonun adı ise gastrin hormonudur. Bu hormon kendi kendini uyararak, yani mide kendi ürettiği hormonla kendisini uyarır ve gastrin hormonun etkisiyle mide öz suyu salgılanmış olur. Böylelikle kendisini kontrol eden bir organdır. Burada bir de vagus sinirinin önemi çok büyük ama bunu bir iki video sonra ayrıntılı olarak anlatacağım. Şu an söylesem de biraz havada kalacak. Hani görmüş olun ama ayrıntısını sonra anlatacağım. Şimdi gelelim mide öz suyunun içinde neler var? Mide öz suyunun içinde mukus, bu zaten goblet hücreleri dediğimiz o mukoza tabakasının olduğu bölgeden salgılanıyor. Hidroklorik asit ve pepsinojen bulunuyor. Buradaki hidroklorik asiti üreten hücrelerle pepsinojeni üreten hücreler farklıdır. Çünkü pepsinojen pasif bir enzimdir ve proteinlere etki eder. Hidroklorik asit ise pepsinojeni aktifleştirecek olan bir maddedir. Dolayısıyla bu pepsinojen ve hidroklorik asit eğer aynı yerden salgılanırsa mideye ulaşana kadar geçtiği kanalı da tahrip ederek geçerdi. İşte kanalı tahrip etmesin, midenin yapısına zarar gelmesin diye bunlar iki farklı kanaldan mideye boşaltılır. Midenin içerisinde pepsinojen hidroklorik asitle aktifleşir ve pepsinin üretimini sağlar. Bu pepsin de proteinin sindirimini başlatacaktır. Bitirme yoktur. Yani burada protein tamamen parçalanıp da amino asitler oluşur diyemiyoruz. Ama proteinlerin sindirimi başlayacaktır. Ve midenin içeriğinde bulunan bu hidroklorik asit nedeniyle mide pH'ı aşırı derecede asidiktir. Çok güçlü bir asit yapısına sahiptir. Bu yüzden ağzımızdaki tükürüğü yuttuğumuz zaman o midemize gider ve etkisiz hale gelir. Çünkü tükürük içinde bulunan amilaz enzimi nötr ortamda çalışır. Ama yuttuğum zaman midemin içindeki ortamsa asit. Bu yüzden yutulan tükürükler artık midede görev yapamaz.
Şimdi geldim ince bağırsağa. İnce bağırsak aslında sindirim kanalının en uzun organıdır ve aynı mide gibi bir karma bezdir. Çünkü buradan hem bir hormon hem de sindirim enzim salgısı bulunmaktadır ve üç kısımdan oluşur. Bunlar duodenum denilen on iki parmak bağırsağı, boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak. Bunların adı çok önemli değil ama burada en önemli olarak bilmemiz gereken on iki parmak bağırsağıdır. on iki parmak bağırsağı dediğimiz bölüm sindirimin çok yoğun bir şekilde yapıldığı bölümdür. Çünkü bütün sindirim salgıları buraya boşaltılır. Buraya hem safra kesesinden, hem karaciğerden, hem ince bağırsağın kendisinden ve hem de pankreastan salgılar boşaltılır. Ve tüm bu salgılar mideden gelen besinin parçalanmasını sağlar ve aynı zamanda bu bölgede bulunan hücreler sekretin ve kolesistokinin hormonu salgılarlar. Bu iki hormon safra kesesi, karaciğer, pankreas ve mideye etki ederek bunların hormon ya da salgılarının düzenlenmesini sağlar. Şimdi buradaki bu hormonları daha sonra ayrıntılı tekrar bir anlatacağım. Şu an çok üzerinden sanki fragman verir gibi geçiyorum. Bir sonraki videoda daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi gelelim bu bölgenin bir yapısına. Şimdi on iki parmak bağırsağı şurada yok ama şurada da bir mide var. Şunun birleştiği alan. on iki parmak bağırsağı mideden gelen kimus adını verdiğimiz bulamaç haline gelmiş olan besinin aldığı yer. Bu kimus buraya geçtiği zaman asidin algılanmasıyla beraber bu bölgede hormon salgılanıyor ve bu hormon hem karaciğerin hem safra kesesinin hem de pankreasın bu bölgeye salgı bırakmasına yol açıyor. Karaciğer ürettiği safrayı doğrudan buraya yollayabildiği gibi safra kesesinde depolattırıp safra kesesi aracılığıyla da buraya gönderebiliyor. Pankreas ise ürettiği pankreas öz suyunu buraya gönderiyor. Karaciğerin ve safra kesesinin on iki parmak bağırsağına salgı göndermesini sağlayan kanala koledok kanalı diyoruz. Pankreasın salgı göndermesini sağlayan kanala ise wirsung kanalı diyoruz. Ve bu iki kanal birleşerek beraberce on iki parmak bağırsağına açılıyor ve bu açılımın olduğu yere ise Vater kabarcığı adını veriyoruz. Ve böylelikle on iki parmak bağırsağı bütün bölgelerden gelen salgıların birleştiği bir nokta olmuş oluyor. Şimdi gelelim bir diğer bölgeye. Emilimin en yoğun olduğu bölge olan, tabii ki sindirim de burada olacak. Çünkü ince bağırsağın da kendi enzimleri var. Yani pankreas ve karaciğerin haricinde ince bağırsağın da ürettiği salgıların yoğunlukla olduğu bir bölge var. O yüzden hem sindirim hem de emilimin çok iyi yapıldığı bir yer. Buranın iç yüzeyi Villuslarla doludur. Villus dediğimiz bağırsağın iç yüzeyinde parmak şeklinde çıkıntıların olduğu yapıdır. Ve bu parmak şeklinde çıkıntıların içerisinde hem kan damarı hem de lenf damarları bulunur. Bu damarlar buraya gelmiş olan zardan geçebilecek boyuta ulaşmış. Yani sindirimi tamamlanmış ya da hiç sindirilmese de zardan geçebilecek boyutta olan moleküllerin emilmesini sağlayacaktır. Vücudumuzda ağzımız ve midemiz ve karaciğerimiz az da olsa emilim yapabilir. Ama hiçbiri bu emilimi villuslarla yapmaz. Yani villusların yaptığı emilim sadece ince bağırsağa özel bir durumdur. Çünkü villuslar ince bağırsağın olduğundan daha büyük bir performans göstermesini sağlarlar. Bu bölgeden bazı enzimler salgılanır. Bunlar enterokinaz, peptidaz, sükraz, maltaz, laktaz, dekstrinaz ve nükleazdır. Buradaki enterokinaz ve peptidaz protein, sükraz, maltaz, laktaz ki bunların genel adını disakkaritaz adını veriyoruz. Bir de dekstrinaz, bunlar karbonhidrat ve nükleaz yani D N A ve R N A'yı parçalayan enzimler bulunuyor. Gördüğünüz gibi yağ sindirici enzim ince bağırsak içerisinde bulunmuyor. Ama bu ince bağırsak içerisinde yağın sindirilmediği anlamına gelmez. Sadece enzimini ince bağırsak üretmiyor. Çünkü yağ sindirici enzim pankreastan ince bağırsağa gelecektir. Son olarak temel organlardan kalın bağırsaktayız. Kalın bağırsak artık sindirimin tamamlandığı yerdir. Yani ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçen bir besin artık sindirilmez. Çünkü sindirim kalın bağırsakta görülmez. Kalın bağırsakta sadece emilim gerçekleştirilebilir. Ama ne emilebilir? Vitaminler, su ve mineral emilimi yapabilir. Yani karbonhidrat, yağ ve proteinli bir molekülün emilimi kesinlikle yapılamayacaktır. Burada B ve K vitamini üretebilen bakteriler yaşar ve bu bakteriler mutualist bir şekilde bizimle yaşayarak bize vitamin üretir. Karşılığında da bizden yaşam yeri almış olur. Zaten sindirim kanalımız ciddi anlamda bakteri taşıyan bir bölgedir. Bu yüzden aşırı antibiyotik kullanmak bir süre sonra sindirim sistemi bozukluklarına yol açar. Çünkü antibiyotikler sindirim kanalımıza yerleşmiş olan bakterileri öldürür ve bunlar yararlı bakteridir. Bu da sindirim kanalımızın içerisinde oluşan düzeni bozar ve sindirim sistemimiz sinir sistemimizle de çok fazla beraber çalışan bir sistemdir. Bu yüzden sindirim sistemi bozukluğu olan kişilerde mutlaka psikolojik bozukluklar ya da psikolojik bozukluğu olan bir kişinin, ama bu kronik de olabilir, o anlık kısa süreli bir psikoloji bozukluğu da olabilir, fark etmez. O anlık bir psikolojik bozukluğu, bir sıkıntı içinde stres olan kişilerde ise hemen bir sindirim sistemi bozukluğu görülecektir. Eğer hayatınıza dikkat ederseniz Bu döngünün gerçekleştiğini fark edersiniz. Stres altındaysanız midenizin bulanması, kramplar girme, hemen bağırsak floranızın bozulması, ishal olma ya da kabız olma gibi şeyler yaşamışsınızdır. Çünkü bunlar tamamen sindirim sistemi ile sinir sisteminin beraberce çalışmasından kaynaklanmakta. Kalın bağırsağın yapısına geldiğimizde ise ince bağırsakla ilk birleştiği yere kör bağırsak adını veriyoruz. Kör bağırsağın uç kısmında apandis dediğimiz bir bölge bulunur ve eğer ki apandis iltihaplanırsa buna apandisit adını veriyoruz. Kalın bağırsağın en son kısmına ise rektum adını veriyoruz ve rektum anüs dediğimiz bölgeyle dışarı açılıyor. Anüste artık sindirilmemiş ya da sindirilemeyen besinlerin dışarı atılmasını sağlayan bir bölge olmuş oluyor. Ve insanlarda iki açıklıklı sindirim sistemi olduğu için ağız farklı bir bölge, anüs farklı bir bölge olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle sindirim sisteminin temel organlarını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda konuya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.